Savcıdan talimat alınsın, daha sonra cinayet ekibi savcıyla konuşacakmış. Şu an Ecem Apart.
Doğrudur abi. Abi isim yapacak zaten. Şimdi
Arkadaşlar.
Kediden sen öldürüyorsun değil. Silah çekmiş apartmanda ellemiş. Ben içeride vurmuş oğlan konuda hırıl hırıl. Bak diyorum Yasin'i vurmuş diyor. Bizim adamı da vur, sen gidiyorsun onu vur.
Senin oğlunla eşini vurdu.
Eşimin ikisini.
Hı hı. Daha önce husumetiniz var mıydı arada?
Yok yok, şey hayvan besliyor, köpek getiriyor. Onlara da boğdurtturuyor ondan sonra.
Anlaşıldı. O hastaneye mi götürüyorsunuz? Yakınların üniversite hastanesine gidiyor.
Neredesiniz şu an? Biraz? Şubede mi? Alo.
Bir kameramız var, o da.